Bir sürü makyaj çeşitleri var. Biz bugün e, gece makyajını tercih ettik. E, mankenimiz e, buradan bir e, nereye gideceksiniz? <laughs> Elimle fixer'ımı hafif nemlendiriyorum. Ben cilt altında uyguladığım zaman makyajı ertesi güne kadar kaldığını bile söylüyorlar. Makyajın kalıcılığını arttırıyor. Tampon darbeleriyle. Concealer uygulaması göz kapağına uygulanır mı? Ee, yani profesyonel bir makyaj yaptırıyorsanız uygulanır ama günlük makyaj için tavsiye etmiyoruz. Ee, çünkü bu bizim kontrolümüzde, e, onun incelik ayarını yaparak, e, ayarlayarak yapıyoruz. Ama günlük kullanım için biz neden uyguluyoruz? Göz üzerindeki, e, göz kapağının üzerindeki ş-, e, rengi eşitliyor ve aynı zamanda, e, makyajın da tutuculuğunu arttırıyor. Ama günlük makyaj için tabii ki bu, e, fazla olabilir. Bu şekilde. Çok hızlı bir şekilde dağıtmam gerekiyor. Çünkü kullandığım şu anda gözaltı kapatıcısı hem çok yoğun. Biraz koyu bir tonla gölgelendirmemi yapıyorum. Seçtiğimiz kirpiklerin de aynı zamanda, e, gerçek kıl olması gerekiyor. Plastik olmaması gerekiyor. Kirpik biraz daha, e, diğer işlemlere göre bir tık daha, e, uzayan bir, e, uygulama. E, daha ileriden takmak gerekiyor. Yani en baştan taktığınızda aslında gözü, e, düşürmüyorsunuz, şey kaldırmıyorsunuz, daha çok düşürüyorsunuz. O yüzden kirpik riskli bir uygulama, doğru takılması gerekiyor. Üst üste üst üste çok simsiyah, karbon siyahında geçmezseniz, e, göz kalem akmayacaktır. Eyeliner'ın tam altına bir nokta concealer koyup eyeliner'ıma hat veriyorum ve yukarı doğru çekiyorum. Çok fazla kontürleme yapmak doğru bir şey değil. Çok az. Alt dudakta yatay, üst dudaklarda yan tutarsanız hem uygulamanız çok hızlı olur, yamuk mu sürdüm diye düşünmezsiniz, hem de verdiğiniz hat daha doğal durur. Bir alt tonunu sürersem dudaklarım daha dolgun görünecek.
Makyajın kalıcılığını istiyorsanız C vitamini kullanımı on gün önceden bırakılmalı profesyonel makyajda. Tıpkı toksitleri attığı gibi ürünleri de atıyor vücuttan. Ee, C vitamini kullanımında biliyorsunuz kan akışı da hızlanıyor ve aynı zamanda vücuttan C vitamini toksitleri attığı için e, makyajda da makyajın kalıcılığını azaltıyor. Onu da atıyor. Yani çünkü zaten amaç o, C vitaminin e, işleyişi o şekilde olduğu için on gün öncesinden, işte bu sadece C vitamini için değil, kese yapma, cilt bakımı, on gün öncesinden biz her şeyi bitiriyoruz. Yani işte tüy sarartma yaptıracaksa, cilt bakımı yaptıracaksa, özellikle mesela şunları çok mesleki hayatımda yirmi beşinci yılım. Ee, ve yirmi beşinci yılımda o kadar çok şey gördük ki hani ağda yaptırıyorlar bir gün önceden yüze ve asla o yüze fondöten sürülmez, kabul etmiyor. Yani siz buradan sürüyorsunuz, buradan hani şey gibi, mum boya gibi.